Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Oğuzhan abim ben Monopoly aldı. Onu inceleyeceğiz şimdi Oğuzhan abimle.
Ve kanalımıza ne yapsınlar?
Like atmayı ve
Abone.
abone atmayı
Unutmayın.
unutmayın.
Tamam hadi aç bakalım.
Açtım. Bakın.
Bu ne?
O makinemiz. Bakın. Böyle basabiliyoruz.
Ona ne yapıyoruz? Kart mı koyuyoruz?
Evet. Ondan sonra böyle böyle basıyoruz.
Tamam, tak bakalım mesela bir tane kartı.
Tamam. Bunlar kartımız. Bir tane kart sokuyorum arkadaşlar. Kırmızıyı sokarak yapacağız.
Hepsini çek. Ondan sonra alırsın kırmızıyı.
Şimdi kartları üzerinden alıyoruz.
Tamam.
Sonra da geçecek şeyler bunlar.
Zarlar var. Kaç kişi oynanıyor bu oyun?
İki kişi.
İki kişi mi, dört kişi mi?
Dört kişi.
Dört nasıl yapılıyor bir göster. O üç.
Hadi bakalım. O beş.
Beş kişi bu.
Böyle dört oluyor. Heh. dört kişi oynanıyor.
Mufat'la Emir gelmedi.
Tamam. E, şeyleri çıkar.
Bunları.
Aha, içinde neler var bakalım. Evlerden başka. Dök hepsini ya. Şuraya. Tam oraya dök hadi.
Şunları dökeyim mi?
Bakalım neler var orada.
Evlerimiz var. Böyle gidecek şeylerimiz var. Zarlarımız var. Evlerimiz var.
Kaç tane zarımız var?
İki, iki tane bakın.
Tamam.
Bir tane de gidecek bir şeylerimiz var böyle.
Tam gidecek şeylerimizi göster. Mesela o ne?
Bakın bu, bu at. Mesela bu da roket.
Roket. Hangi renk o?
Mavi.
At hangi renkti?
Yeşil.
Başka ne var?
Kulaklık. Sarı.
Başka?
Kırmızı araba.
Evet. Beğendin mi peki hediyeni?
Beğendim. İyi ki almışsın bana doğum günü hediyesi Oğuzhan abi.
Biraz erken aldım ama olsun.
Yine de olsun olsun. Ben yeşilim. Sen hangi renksin?
Oynayacağız mı?
Oynayacağız.
Tamam, ben de kırmızı olayım. Bana da kırmızıyı verir misin?
Al sen kız.
Teşekkür ederim. Bir iki tur oynayalım.
Al sen.
Başlangıca koyalım. Bakalım neler var. Yeniköy, Tarabya, Bebek, Etiler.
Şunu koyar mısın?
Hadi at bakalım, sen başla.
Ben yeşilim ya, ben yeşilim.
Tamam, yeşil kart. Zarları at bakalım. Kaç geldi sana? Kaç geldi?
Şeyleri koymamışız şeyleri.
sekiz geldi.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Kartları koyduk bakın.
Tamam, en son sekiz attıydın. sekiz oyna bakalım.
Tamam ama erişemiyorum.
Tamam, ben senin yerine gidivereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Benim yavaş, yavaş der misin benimkini?
Neresi geldi? Karaköy. Alacak mısın Karaköy'ü?
Alacağım.
Tamam, alalım. Kartını tak oraya.
Bakın.
bire basacaksın.
Şu mu? Bunu mu? Ne?
Hı hı. Ondan sonra hayır. bire basıp kırmızıya basacaksın. Tekrar çıkarıp tak.
Bunun için ben sana para vermek zorundayım.
Ters gitmişsin.
Ters mi gitmişim?
Evet.
Al bundan çek parayı.
Ben yaparım.
Tamam çek.
Biliyorum. Dört.
Hadi. beşe bas.
Beş nerede? Bu.
Hı hı. Sıfıra bas.
Sıfır bu.
Sıfır yuvarlak buna.
Bu. Bu.
Şu. İki defa ona bas. Bir daha bas. Maviye bas. Şimdi ortaya bas.
Nerede?
O şu orta. Benden beş yüz K eksildi. Şimdi kendi kartını takıp artıya basacaksın.
Tamam. Tamam.
Tak bakalım kartını.
Ne bu?
Artıya basacaksın.
Nerede bu da?
Onun yanındaki. Öbürküsü.
Bu.
Aha. Bak geldi sana.